Merhaba arkadaşlar, Zehra'nın Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz dostlarım. İyisinizdir inşallah arkadaşlar. Arkadaşlar bir tığ çalışması yapalım gene bugün. Modelimiz arkadaşlar gerek bebek kıyafetleri gerek büyükler için tığ işinde yapılabilecek çok güzel bir model arkadaşlar. Etol şallar yapabilirsiniz, yelekler yapabilirsiniz, bebek kıyafetleri, bebek battaniyesi, her şeye uygun olacağını düşündüğüm güzel bir model olacak arkadaşlar. Trabzanlar ve fıstıklarla olan bir modelimiz olacak. Yapımı çok kolay. İki sıradan oluşuyor modelimiz arkadaşlar. Fazla vakit kaybetmeden hemen zincirimi çekerek ben zincir üzerine başlayacağım. Sizler isterseniz trabzan üzerine de modelimizi kurabilirsiniz diyorum. Bu arada kanalıma da abone olursanız sevinirim. Abone olmak kesinlikle ücretsizdir. Hepinize şimdiden teşekkür ediyorum. Sağ olasınız, var olasınız dostlarım. Elimde 3 numara tığım var. Tığıma uygun da bir ipimle modelimi başlayacağım. Haydi bismillahirrahmanirrahim. Çok sıkı olmadan, çok da gevşek olmayacak şekilde zincirimi çekerek başlıyorum modelime. İstediğiniz ölçüde zincirinizi çekip hemen modelinizi kurabilirsiniz. Dediğim gibi zincir üzerinde de kurulabilir modelimiz veya birkaç sıra trabzanlarda yaparak kurulabilir. Tamamen bu yapacağınız işin özelliğine göre değişecek bir uygulamadır arkadaşlar. Eğer ki yelek yapacaksanız, etol şal yapacaksanız, yeleklerde altta birkaç sıra lastik yapmadan kuramıyoruz modellerimizi. Çünkü lastik olarak daha düzgün duruyor altlarında. Zincirimi çektiğimi düşünüyorum. Sıramın sonuna geldim. Evet arkadaşlar, dönüyorum buradan. Tığımı bir defa doladım. Son çektiğim zincirden itibaren 1, 2, 3, 4 zincir atladım. 5. zincire batarak buraya bir tane üçlü trabzan yapıyorum. Zincirimi de trabzandan saydım. 2 tane trabzanım oluştu burada. Yanına bir tane daha. Yanına bir tane daha. Şu an yaptığım trabzanların kaç tane olacağı tamamen size kalmış bir şey arkadaşlar. Şu an bakın 2, 4, 5 tane trabzanım oldu. Bir tane daha yapayım. Ben 6 trabzan yaptım. Sizler bunu çoğaltabilirsiniz de azaltabilirsiniz de. Yani bu kenara yaptığım ve bitiminde de yapacağım aynı şekilde trabzanlar. Burası ve orası modelden bağımsız bir şekilde, yani buranın dediğim gibi azaltabilirsiniz de çoğaltabilirsiniz de trabzanlarını. Tamamen tercih meselesi. Şimdi modelimizin esas ana yerine geliyoruz. 2 zincir çekiyorum, tığımı doluyorum. 1 2 göz atlayıp 3. göze batıp bir trabzan yapıyorum.
Araya 2 zincir, tığımı doluyorum. Aynı yere bir trabzan daha yaptım. V şekli elde ettik bu şekilde. Tığım, 2 zincir çekip tığımı doluyorum. 1 2 göz atlayıp 3. göze bir tane trabzan yapıyorum. Tekli bir trabzan yaptım. 1 2 3 4 5 zincir çekiyorum. Tığımı doluyorum. Alttan sayıyorum. 1 2 3 4 5 göz atlayıp 6. göze şöyle, evet, daha dikkatli olsun. 6. göze bir tane tekli trabzan yapıyorum. 1 2, Allah Allah, 2 zincir çekiyorum, tığımı doluyorum. 1 2 göz atlayıp 3. göze tekrar bir trabzan yapıyorum. 1 2 zincir çekip aynı dibine batıp bir V daha oluşturuyorum. V'mizi yaptık. Bakın aynen buraya da arkadaşlar 1 2 zincir çekiyorum. Tığımı doluyorum. 1 2 göz atlayıp 3. göze bir tane tekli trabzan yapıyorum. 1 2 3 4 5 zincir çekiyorum. Tığımı doluyorum. 1 2 3 4 5 göz atlayıp altıncısına batıp bir trabzan yapıyorum. Bu şekilde arkadaşlar, yani şu kenardaki trabzanlar tamamen dediğim gibi sizin kendi tercihinize kalmış bir şekilde. Şuradaki kısımlar modelimizin esas ana nokta kısımları. Bu şekilde sıramı şu başa kadar götüreceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bakın 6 tane trabzanla başlangıç yaptık örgümüzün başında. Orta kısmı modelimizi kurduk. Geldik sıramızın son kısmına. 6 trabzandan sonra burada yanına hemen V tekniğimizi uygulamıştık. Sonuçta da aynen V ile bitiriyoruz ve hemen 1 2 zincir çekip tığımı doluyorum. 1 2 göz atlayıp 3. göze batıyorum. Burada gene 6 tane trabzanım yapıyorum. Dediğim gibi bu 6 trabzanlar tamamen sizin tercihinize kalmış. Bu bir 4 de olabilir, 3 de olabilir, 5 de olabilir, 6 da olabilir. Tamamen tercih meselesi. 4, hatta 4 tane yapalım. Neden 6 yapıyoruz ki? Burası 6 oldu, burası 4 oldu. Hiç fazla uzatmaya gerek yok. Şimdi buradan dönüş yapacağız. 2, 3, 4 zincir çekiyorum ve dönüyorum. Dibine değil bir yandakine batarak üzerlerine trabzanlarımı yapıyorum arkadaşlar.
Bakın dönüşümü yaptım. Aynı 4 trabzan üstüne 4 trabzan olarak yaptım. Modelimiz ilk sıradan oluştuğunu söylemiştim arkadaşlar. İlk sırasını kurduk. İkinci sırada da modelimizi tamamlayarak bitireceğiz. Kenar 4 trabzanını yaptım. 1 2 zincir çekip tığımı doluyorum. Ortadaki şuradaki V'nin orta kısmına batıp buraya şimdi fıstık dolgusu yapacağız. 1. İpinizin ince ve kalınlığına göre fıstık sayısını ona göre ayarlayın arkadaşlar. 1 2 3 4 5 dolgulu fıstık benim ipim için yeterli. 1 2 seferde kapatıyorum. Araya 1 2 zincir çekip tığımı doluyorum. Aynı yere bir fıstık daha yapacağım. 1 2 3 4 5. Fıstığımı 1 2 seferde kapatıyorum. 1 2 zincir çekiyorum arkadaşlar. Tığımı doluyorum. Şurada bakın bir tane önümüzde tekli trabzan var. Onun tepesine batıp buraya bir trabzan yapıyorum. Fıstıklarımı tamamladım. Buraya geçtim. Trabzanımı yaptıktan sonra tığımı doluyorum. Şu boşluğa girip buranın içine 5 tane üçlü trabzan yapacağız. Bakın bir tane şu tepede var. Şu boşluğa da 5 tane yapacağız. 2 tane yaptım. 3 4 5 trabzan. 5 trabzanımızı yaptıktan sonra tığımızı doluyoruz. Bir tane de gene buradaki trabzanın tepesine yapıyoruz. Bakın arkadaşlar bu şekilde. Bir tane tepeye yaptım, 5 tane içine yaptım şu boşluğun, bir tane de bu tepeye yaptım ve 1 2 zincir çekip tığımı doluyorum. Geliyorum şuradaki V'nin içine gene aynen 5 dolgulu fıstığımı yapacağım. 2 3 4 5. Angora iplerle yapıyorsanız 6 dolgu, hatta 7 dolgu da yapabilirsiniz. Tok durması gerekiyor bu fıstıkların. 1 2 3 4 5. Kapatıyorum. 1 2 zincir çekiyorum. Tığımı dolayıp şuradaki tekli trabzanın tepesine bir tane trabzan yapıyorum. Hiç zincir çekmeden tığımı dolayıp şu boşluğa girip buraya 5 tane üçlü trabzan yapıyorum. 3 4 5. Tığımı doluyorum. Bir tane de bu trabzanın tepesine batarak yapıyorum. Bakın bu şekilde. Örgümüzün bu kısmını bu şekilde yaptım. Bu tarafı da aynı şekilde yapıp döneceğim.
Evet arkadaşlar, modelimizi aslında tamamladım. Modelimizin tamamı çıktı. Bakın bu arada fıstıklarımız var, ikişer tane, ortada birer tane trabzanların tepesinde beşer tane de şu orta boşlukta var. Yani şurada toplam 7 tane trabzanımız var. Modelimizin tamamı bu şekilde. Geldim köşeye, hatta köşeden döndüm. Şimdi modelimizi tekrar devam edeceğiz. Sadece şu ilk sırada modelimizi kurarken altta V'lerimizi yapıyoruz ama bundan sonraki sıralarda artık o V işlemini yapmıyoruz. V olayı bitti. Şimdi tekrar ne yapıyoruz? Bakın köşeden döndüm. Bir iki zincir çekip tığımı doluyorum. Ortadaki fıstıkların orta noktasına batıp aynen buraya gene arkadaşlar fıstık yapıyorum. 2, 3, 4, 5 dolgulu yapıyorum ben fıstığı. Siz de ipinize göre ayarlayacaksınız. Fıstığımı iki seferde kapattım. 1, 2 zincir çekip tığımı doluyorum. Aynı yere tekrar bir fıstık daha yapıyorum. 5. Bakın iki fıstığımı yan yana yaptıktan sonra 1, 2 zincir çekiyorum, tığımı doluyorum. Şurada bizim bakın arkadaşlar şöyle göstereyim. Şurada bizim ilk trabzanımızın tepesine batıyorum. Buraya bir tane tekli trabzan yapıyorum. Araya 1, 2, 3, 4, 5 zincir çekip tığımı doluyorum. Ta ki geçip bunların hepsini atlıyorum. En sondaki trabzanın tepe noktasına girip buraya bir trabzan yapıyorum. 1, 2 zincir çekip tığımı doluyorum. Tekrar fıstığımın arasına gelip buradaki fıstıklarımızı yapacağız. 3, 4, 5. Kapatıyorum. Araya 2 zincir doluyorum. Tekrar bir fıstık daha. 2, 3, 3, 4, 5. Kapatıyorum. Evet. 1, 2 zincir çekip geçiyorum şuradaki ilk trabzanın tepesine. Şöyle bakalım ne yaptık. Evet, görüyor musunuz arkadaşlar? Bu şekilde modelimiz bu şekilde tekrarlayarak devam edip gidecek. Yani bir sırada şu boşluğu oluşturuyoruz, köprüyü oluşturuyoruz. Diğer sırada gelirken de üzerlerine şu şekilde trabzanlarımızı şöyle döndüreyim. Örgümüzün ön yüzü burası zaten. Bu sırada bu köprüyü oluşturup gidiyoruz. Dönüşte de gelirken köprünün üzerine trabzanlarımızı doldurarak devam ediyoruz. Modelim gerçekten çok kolay, çok çabuk ilerliyor. Bittiği zaman da çok güzel olacak. Ben birkaç sıra daha yapıp döneceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, birkaç sıra modelimi yaptım. Bu kadarı yeterli bence. Zaten aynı şekilde ilerleyip gidecek. Bakın modelimizi şöyle kenardan başlayalım. Neler yaptım daha yaklaştırarak şöyle göstermek istiyorum.
Evet. Modelimin başında da söylediğim gibi şu kenardaki ve şu kenardaki iki başta ve sondaki trabzan sayıları tamamen sizin tercihinize kalmış bir şey arkadaşlar. Azlığını çokluğunu siz örgünüzün yapacağınız uygulamada ayarlayabilirsiniz. Modelimiz iki sıradan oluşuyor. Happy topu bu kadarcık zaten. Burası arka kısmı. Dediğim gibi yelekler yapabilirsiniz. Çeyizlik veya günlük, işte etol şallar, bebek kıyafetleri, bebek battaniyesi, her şeye yakışabileceğini düşündüğüm güzel bir model sizlerle de paylaşmak istedim. Tek renkte de yapabilirsiniz. Bir sırasını mesela bir renkle, diğer sırasını başka renkte de yapabilirsiniz. Tamamen tercih meselesi arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayalım. Yeni videolarda, yeni işlerde, daha güzel işlerde görüşmek üzere. Sevgiyle, selametle kalalım dostlarım. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın.